Güncel tüketici uyuşmazlıklarına ilişkin sıkça sorulan sorularla ilgili bir görselimiz var. Buradan yola çıkılarak mağduriyet yaşayan tüketicinin süre aşımına dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilmek mümkündür. Çünkü e, deniliyor ki malın ayıplı çıkması durumunda malın tüketiciye teslim tarihinden itibaren iki yıl içinde tüketicilerin bedel iadesi ve malın değişimi ya da indirimi ile ilgili hakları söz konusudur. Ama burada süre sınırlaması vardır, iki yıl. Ayıplı ürün alan tüketicinin mağduriyetinin çeşitli yollarla giderildiğini görmekteyiz. Ya bedeli iade ediliyor, ya değişim sağlanıyor ya da bedel indirimi yapılabiliyor. Tüketicinin hakları yasal olarak koruma altına alınmıştır. Çünkü bu bir kanunla garanti altına alınmış. altı bin beş yüz iki sayılı tüketicinin korunması hakkında kanun gereğince bu haklar sağlanıyor. Ancak satıcının tüketicinin tüm isteklerini karşılaması söz konusu değildir. Doğru cevabımız C şıkkı. Ayşe Hanım satın aldığı ürünün arızalı çıkması üzerine aşağıda yer alan genel ağ sitesini incelemiştir. Yani bilinçli bir tüketici olarak haklarını öğrenmeye çalışmış ve bunlarla ilgili bilgi sahibi olabilmek için genel ağda araştırma yapmıştır. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Verilen bilgilere bakıldığında çevreyle ilişkisi olmadığı anlaşılmakta. Çünkü Tüketici Hakları Bankası, Bilgi Bankası, Alo yüz yetmiş beş, internet üzerinden yapılan tüketici haklarıyla ilgili bilgilendirmeler milli değerlerle de ilişkilendirilemez. Toplumsal olaylara karşı duyarlılıkla da bağlantısı kurulamaz. Doğru cevabımız D şıkkı.